Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Elbette ki Galatasaray hakem hatalarından çok şikayet ediyor. Şikayet etmekte de haklı çünkü Galatasaray'ın aleyhine o kadar çok hakem hatası oldu ki son örneği Sivasspor maçı. Maçın hakemi Diagne'nin penaltısını vermedi. %100 penaltıydı bence. Dönen top Galatasaray kalesinde gol oldu. Muslera sakatlandı. Galatasaray bir değil birden fazla kayba maruz kaldı. Sadece bir 3 puan kaybedilmedi. Belki lig kaybedildi Galatasaray adına. Ve Muslera'nın yokluğu nedeniyle Avrupa Ligi hedefi, Türkiye Kupası'nı kazanma olasılığı vesaire pek çok hedef şaştı ve transfer politikası değişmek zorunda kalıyor. Elbette ki Galatasaray Muslera 3-4 ay yok. Belki de birazcık daha fazla ya da iyileşme sürecindeki reaksiyonuna bağlı olarak daha az sürede sahalara dönebilir. Her neyse önemli bir parçasını kaybetti Galatasaray. Muslera formuyla eleştiriliyor olsa bile bu sezonun en iyi oyuncularından bir tanesi. Galatasaray'ın her zaman güvendiği ve maç kurtaran kaleci olma hüviyetiyle takımın değişmeyen bir parçasıydı. Çok fazla puan kaybı, çok fazla kayba sebebiyet verdi hakem hataları Galatasaray aleyhine. Bunu kabul ediyorum. Ve Burak Elmas'ın bu konuda çok daha etkin bir çalışma yürütmesi gerektiğini söyleyen Galatasaraylılara da hak veriyorum ama Burak Elmas'ın bütün bütüne etkin bir çalışma yürütmediğini söylemek de yanlış olur. Bu konuda pasif kalmıyorlar, gerekeni yapıyorlar. Sistem değişmeli. Yani böyle atama usulüyle, ahbap çavuş ilişkisiyle yürüyen merkez hakem kurulları, disiplin kurulları olmamalı. Olursa böyle aleyhte kararlar çıkıyor. Çünkü atadıkları kişiler kulüpçülük yapıyorlar. Yani Galatasaraylı değilse Galatasaray aleyhine karar verme eğiliminde oluyorlar vesaire. Bunu çok net bir biçimde görüyoruz. Yani bu demokratik olmayan sistemin düzeltilmesi lazım. Bu sistem zaten sorun üreten bir sistem. O bakımdan Burak Elmas'ın sistemin değişmesi esas, biz kişilerle uğraşmıyoruz sözü doğru ama bunun gereğini yerine getirmesi için çok daha sert adımlar atılmalı. Elbette ki kırarak dökerek değil ama sonuç alabilecek şeyler yapılmalı. Yani bu sistemi değiştirecek organizasyon, seçim gerekiyorsa seçim. Bunun için gerekli kulis çalışması yapılması gerekiyorsa yapılmalı. Bir şekilde harekete geçilmeli. Ama hakem hataları Galatasaray'ın aleyhine işledi ve Galatasaray'ı şampiyonluk yarışından uzaklaştırdı derken Galatasaray'ın ligdeki sorunu bir türlü çözemediği gerçeğini de göz ardı etmemek lazım. Ligdeki performansı Avrupa Ligi'ndeki performans arasında dağlar kadar var. Bu uçurum giderilmediği sürece Galatasaray bu kurduğu gelecek vadeden kadroyla geleceğe yönelik uzun vadeli başarıları yakalayamaz. Çünkü ligde elde edeceğiniz sonuçlar, Galatasaray bir spor kulübü ve sportif başarı üretme. Ligde elde edeceğiniz sonuçlar sizi sağlam kılar ve hiç de yabana atılmayacak bir parayı kasanıza koymanızı sağlar. Şampiyon oluyorsanız 500 milyon TL'ye yakın para kazanmış oluyorsunuz sezon sonu itibariyle. Bu azımsanacak bir şey değil. Üstelik lig şampiyonluğu yıldız sayınızı arttırmak bakımından önemli, itibar bakımından önemli. Türkiye'nin şampiyonu oluyorsunuz.
Ve çok daha değerli hale geliyor pazarda oyuncularınız. Avrupa Ligi şampiyonluğunu umarım Galatasaray kazanır ama kolay gözükmüyor. Temennim Galatasaray'ın sonuna kadar gitmesi. Kolay gözükmüyor çünkü yeni kurulan bir takımda ileri turlarda başarılı olmanız çok mümkün değil. Çünkü Barcelona ile Sevilla ile Leipzig'te oynayacaksınız. Şampiyonlar Ligi'nden gelen takımlar bence playoff'u geçip Galatasaray'ın 16 turundaki son 16 turundaki rakibi olacaklar. Onları bir kere geçmek zor. Galatasaray 2000'de kupayı alırken 3 senelik bir başarı üzerine inşa ettiği takımla almıştı. Tecrübeli 3 sene arka arkaya şampiyon olmuş. Son şampiyonluğunu Avrupa şampiyonu olduğu sezon 2000 sezonunda, 2999-2000 sezonunda kazanmış bir takımdan bahsediyoruz. Tecrübeli bir takımdan ve Avrupa'nın en dinamik orta sahasına sahip bir takımdan bahsediyoruz. Şimdi yeni kurulan bir takımın aynı başarıyı tekrarlamasını beklemek çok doğru olmaz. Avrupa Ligi'nde gidebildiği yere kadar gider. Umarım sonuna kadar gider ama ligi bırakmadan gitmesi Galatasaray'ı çok daha başarılı kılacaktı. Türkiye Kupası'na bütün gücüyle kanalize olmak zorunda Galatasaray çünkü Avrupa'dan elenirse ligde şampiyonluk yarışının dışına düştü. Kupayı da alamazsa Avrupa kupalarına gitmeme ihtimali var. Bütün bunları da göz önüne alıyordur eminim teknik heyet. Bence motivasyon, işte orta sahadaki organizasyon problemi ki Sivasspor maçında bunu çok net bir biçimde gördük. Galatasaray'da orta sahada bir türlü topu doğru kullanan, toparlayıcı özellikle oyuncular ön plana çıkamadı. Çıkması gerekenler sakta oynadılar. Topsuz oyunda yoklardı Feghouli gibi. Taylan Antalyalı bu yüzden çok fazla pas hatasıyla oynadı. Nitekim Berkan öyle. Hatta stoperler pas hatası yaptı. Nelson'un da iyi maç çıkarmış olmasına rağmen çok ciddi pas hataları olduğunu gördük. Bu organizasyon Avrupa Ligi'nde işliyor çünkü daha yüksek motivasyonla oynuyor. Minimum hatayla oynuyor. Orta saha daha organize, daha yoğun paslaşma, topsuz alanda kendini göstererek top alma, oyuna iştirak etme güdüsü ve özelliği çok daha fazla Galatasaray'da. Ama Türkiye'ye gelince bu böyle olmuyor. Bu da Fatih Terim'in çözmesi gereken bir sorun. Ve sorun da aslında Fatih Terim'in bu takımı hazırlama biçiminden, motive etme biçiminden kaynaklanıyor. Çünkü Fatih Terim Avrupa'da takımı çok iyi motive etti ama aynı motivasyon Türkiye'de sağlanamıyor. Genç oyuncular elbette ki Avrupa Ligi çok daha yüksek bir pazar değerine sahip olduğu için oraya kanalize olabilirler. Türkiye'ye geldiklerinde de birazcık daha motivasyon sorunu yaşayabilirler ama bunu giderecek olan da motivasyon özelliğiyle ön plana çıkan Fatih Terim'di. O bakımdan Fatih Terim'in bu konularda da ben bu sezon bir performans sorunu yaşadığı kanaatindeyim. Galatasaray Okan Kocuk'u tekrar alır mı? Alır. Çünkü Hakan Karaahmet, Giresunspor Başkanı, bu konuya çok toleranslı yaklaşıyor. Galatasaray ile Giresunspor arasında yapılan sözleşmede Okan Ocak ayında dönemez şeklinde bağlayıcı bir madde yok. Galatasaray'dan sezon başında kiralık olarak gitmişti ki doğru bir karardı. Maç oynayarak Galatasaray'a daha güçlü dönmeyi amaçladı. Muslera olduğu sürece o yedek kalacaktı. O bakımdan Okan doğru karar verdi ama şimdi acil ihtiyaç Galatasaray'ın Bir kaleci bulması acil ihtiyaç bu ve Galatasaray İrfan Can Eğribayat'ı 3 milyon euroya transfer ederek ya da işte kendisini yüksek bir rakama bağlayan sözleşmeye imza atıp bir kontrat yapıp bir anlaşma yapıp Göztepe ile bir maliyet altına girmektense hazır kalecisini, geçen sene Muslera yokken Okan başarılı oldu genel itibariyle, hazır kalecisini çağırıp oynatması çok daha mantıklı gözüküyor ki Giresunspor'da bu konuda Galatasaray ile oturur konuşuruz, bu mesele sorun olmaz diyor. Hakan Karaahmet bunu söyledi. Biz iyi ilişkilere istinaden bir araya geldik, bugüne kadar devam ederiz diyor. O bakımdan bu sorunun Okan Kocuk'un tekrar çağrılmasıyla çözülebileceği kanaatindeyim. Eğer Giresunspor'da bunu kabul ediyorsa, yani kulüpler arasında karşılıklı bir kabullenme söz konusuysa burada etik bir tartışmaya girmeye de gerek yok. Çünkü oyuncu zaten Galatasaray'ın oyuncusu ve Giresunspor'da veriyor. Yerine oynattığı kaleci de kötü bir kaleci değil. Okan olmadığı zaman ya da yedek kaldığı zaman oynayan kaleci de başarılı maçlar çıkarmıştı bence. Ama Okan alınamazsa bir kaleci transferi hasıl oluyor Galatasaray adına. Bu da ekstra bir maliyet ve Galatasaray'ın transfer politikasının değişmesi anlamına geliyor. Çünkü zaten Gustavo'nun kiralık sözleşmesini bozarak Gedson'u almak istiyor Galatasaray. Bir kaleci aldığında ön bölgeye yapabileceği, oyuncu satarak yapabileceği bir transferden de feragat etmek zorunda. Çünkü sattığı oyuncunun maliyetiyle yeni kalecinin finansmanını yapacak. Yeni kalecinin transferinin finansmanını yapacak. Az önce de söyledim. İrfan Can Eğribayat da Göztepe için önemli bir kaleci. Her maçta oynuyor, direkt kalecisi ve Göztepe'de kümede kalma mücadelesi verdiği için kalecisinden vazgeçmek istemeyecektir. Eğer geçiyorsa, vazgeçiyorsa bunun da yüksek bir bedeli olacaktır. O bakımdan almak da kolay değil. Şimdi Okay Yokuşlu Fatih Terim'in beğendiği ama öncelik olarak ön plana koyduğu transfer hedefi değil. Ama Galatasaray'ın düşündüğü bir oyuncu. Eğer serbest çıkıyorsa, para ödenmiyorsa yerli de olması nedeniyle Fatih Terim'in de zaten onu uzun süredir beğendiği için, milli takımı alan teknik direktör olduğu için alması mümkündür. Ama Celta Vigo'da maliyetli bir transfer hamlesine neden olduğu için Okay Yokuşlu'yu serbest bırakarak ondan para kazanmadan yolları ayırma niyetinde olmayacaktır. <clears throat> Celta Vigo'da pazarlıkçı bir kulüp. Bununla birlikte Gedson'la ilgili Galatasaray'ın çalışması devam ediyor ve ben bir sonuç alınacağı kanaatindeyim. Ama en önemli olan şey Sivasspor maçında ortaya çıkan gün gibi ortada olan sorunu çözebilecek, yani orta sahadaki organizasyon sorunu çözebilecek bir defansif orta saha oyuncusu. Böyle olduğu zaman Galatasaray böyle bir transfer yaptığı zaman defans bloğu ile orta sahada ortaya çıkan koordinasyon problemi de giderilir. Daha derli toplu orta sahada basit hatalardan arınmış, topu ileriye daha düzgün ve doğrudan taşıyabilecek bir takım haline gelebilir. Çünkü Taylan'la Berkan'la olmuyor. Çünkü Taylan Berkan topu ayağına aldığı zaman en az 3 kişi onlara kendini göstermek zorunda. Böyle olmadığı zaman, yani rakip ikinci bölgeyi kapatarak Galatasaraylı oyuncuların boşa çıkmasını engellediği anda ya da işte bireysel performans nedeniyle Feghouli'nin, Oynayan Diagne'nin, oynayan Cicaldau'nun bunu yapmadığını düşündüğümüzde Taylan ve Berkan çok aksıyor. Çünkü üzerlerine çok yük biniyorlar. Özellikle Taylan çok kritik noktalarda top kaptırıyor ve bu da Galatasaray'ın aleyhine işliyor. Ama defansif özelliği güçlü, topu oyuna iyi sokan bir oyuncuyu transfer ederse Galatasaray bu problemi büyük ölçüde bertaraf eder. O bakımdan ben Elneney ya da benzeri bir oyuncunun transferinin hala en güncel transfer amacı, hedefi olduğunu düşünüyorum Galatasaray adına. Bununla birlikte bugün itibariyle sözlerime son noktayı koyuyorum. Bir sonraki videomda tekrar buluşacağız. Şimdilik hoşçakalın.